Emlak Metrekare izleyicileri merhaba. 2015 Emlak Fuarı'ndayız. Vadişehir Yönetim Kurulu Başkanı Yüksel Akgül'le birlikteyiz. Merhabalar Yüksel Bey. Öncelikle projenizden biraz bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum, başarılar diliyorum. Projemiz Başakşehir lokasyonunda 63 metrekare üzerinde 650 konut, 60 ticari üniteden oluşan bir proje. Toplamda 4 etaptan oluşuyor. Projemizde baktığımız zaman projemizin 24 tip daire tipinden oluşuyor. 3+1'ler, 4+1'ler ve 2+1 konseptinde devam eden bir proje. Projemiz hakkında biraz ön bilgi vermek istersem, projemizin en büyük özelliği lokasyon olarak adlandırıyoruz. Çünkü mega projelerin, kamu yatırımlarının olduğu bir lokasyondayız. Yerleşkesini tamamlamış Başakşehir'in merkezinde olan bir proje. Yani metrosuyla, havarayıyla, şehir hastanesiyle, şehir parkıyla, 3. Havalimanı projesiyle, Kanal İstanbul projesine çok yakın bir mesafedeyiz ama şehrin de merkezinde olan bir proje. Projede öne çıkan en büyük özelliklerden birisi, biz aile konseptini ve mahalle kültürünü yaşatmaya çalıştık projemizde. Bunda da emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Gelen tepkiler çok olumlu bu konuda. Osmanlı konakları diye kısa katlı, 5 katlı yaptığımız projeler satışa ilk çıktığımızda tükendi. Bu bizi mutlu ediyor. 1+1'leri projemizde koymadık. Sebebi şuydu. 1+1'lerde koymamamızın temel sebebi aileyi bir arada tutmak. 2+1'lerimiz de 3+1 konforunda olan daireler zaten. Bir de yeşile çok önem verdik. %75 gibi bir yeşil alan ayırdık müşterilerimize. Projemiz 7/24 güvenli olan, 4 etapta da ayrı kompleksleri olan, yani yürüyüş alanlarından tutun, spalarından tutun, kapalı yüzme havuzlarından tutun, bisiklet yollarından tutun, yaptığımız bir proje. Bunun da geri dönüşlerini olumlu pozitif bir şekilde alıyoruz.
Fiyatlarla ilgili bilgi alabilir miyiz peki?
Fiyatları bizim ilk başladığımız fiyatlarla şu anda geldiğimiz fiyatlar arasında %30'luk, %35'lik bir prim gözetiyoruz. Yani satışa çıktığımız etaplar konusunda. Bu da doğru fiyatla çıkıp doğru fiyatlara doğru gittiğimizi gösteriyor. Çünkü bizim amacımız sırf daire satmak, konut satmak değil. Aynı zamanda da bizi takip eden yatırımcılarımıza bir kazanç elde ettirmek. Burada da doğru fiyatlandırmayla doğru neticeler almaya başladık. Fiyatlar, daire fiyatları farklı olduğu için metrekare fiyatlarında şöyle diyebiliriz. Şu anda 3700 liradan başlayıp 4500'e kadar, 4700'e kadar değişen fiyat aralıklarımız var.
Satışlarınız ne durumda şu an itibariyle?
Bizim 28 Mart'ta çıktığımız etapımız %65'i tükendi, satıldı.
Zannedersem diğer çıkacağımız etaplarda da rezervasyonlar yapıldı, ön kayıtlar yapıldı. Satışlarda problem yaşamıyoruz. Gerek yerli gerek yabancıların bilhassa Körfez'den çok ciddi yoğun bir ilgisini görüyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Sektörde bir durgunluk vardı 6 aydır. Onu nasıl değerlendiriyorsunuz? Seçim sonrası nasıl olacak?
Malum Türkiye Haziran'da bir travma yaşadı diyor Türkiye. Yani siyasi görüşü ne olursa olsun Türkiye beklemediği bir siyasi tabloyla karşı karşıya kaldı. 7 Haziran'dan sonra. 7 Haziran'dan sonra insanlarda şu beklenti oluştu. Ne olacak beklentisi oluştu. Çünkü 13 yıldır da bir siyasi istikrarla devam eden bir ülke vardı. Bu birçok yatırımcı, yerli ve yabancı yatırımcı frene basmasına sebebiyet verdi. Kafalarda hala soru işaretleri vardı. 1 Kasım'da şunu gördük. O 7 Haziran'dan sonra oluşan olumsuz negatif havanın bir günde dağıldığını gördük. Gelen telefonlardan, gelen taleplerden, yapılan sözleşmelerden bunu yakinen izliyoruz. Bundan sonra daha iyi bir noktaya gideceğini, sektörün patinaj yaptığı yerden tekrar bir sürat kazanıp hız alacağını düşünüyorum ben.
%30-40'lık bir zam olacak diye bir söylentiler var sektör içinde ama bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi onun temel sebebi bizim projemiz için geçerli bu değil tabii. Bizim bir istikrarımız var, bizim bir skalamız var. Onu kaybetmeden biz o aynı şeyde devam ediyoruz. Ama bunu bir de fırsata dönüştürmemek lazım diye düşünüyorum. Bu yanlış olur, doğru olmaz. Dolayısıyla da zaten kurumsal aklı olan firmalar bunu yapacağını düşünmüyorum ben. Bunu fırsatçılığa dönüştüreceğini. Çünkü maliyet hesaplarımız ortada. Maliyet hesaplarının dışında arsa fiyatları bizi zorlayan zaten İstanbul'daki toprak ve arsa fiyatları bizi zorluyor. Ama baktığımız zaman da en azından durağan olan son 3 aydır 4 aydır fiyatlarda bir hareketlenme bekliyorum taleple birlikte.
Siz peki bununla ilgili bir önlem aldınız mı?
Bizim müşterilerimize zaten önlerine koyduğumuz listemiz belli. Bundan 3 ay önce neyse o orantıda devam ediyoruz. Bizim önlemle alakalı da, önlemden kastınız eğer bundan sonraki projelerle alakalı bizim başladığımız bu 63 dönümlük arazinin devamında zaten partner firmamız olan kişilerin arsaları var. O projeye Vadişehir olarak devam edecek o bölgede Allah nasip ederse.
Konut kredisi faiz oranları şu an 1.20'lerde. Yükseliş olur mu? Ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Bir tarafım da iktisatçı olduğu için para piyasalarını parametrelere tutmaya çalışıyorum. Pazar günü akşamdan sonra piyasaların tüketici lehinde değişmeye başladığını görüyoruz. İşte döviz fiyatlarını sizler de yakından takip ediyorsunuz. Borsayı takip ediyorsunuz. Şeylerde de faizlerde de 1,5 puanlık bir geri gelme oldu. Bunun tüketici oranlarına da yansıyacağını, kısa zamanda yansıyacağını düşünüyorum. Başka bunun alternatifi yok. Yani tüketici fiyatlarındaki olumlu yansıma konuta da olumlu bir şekilde yansıyacak diye düşünüyorum.
Sizce sektörle ilgili yapılması gereken bir şeyler var mı?
Sektörle ilgili yapılması gereken bir şey değil, esasında birçok şey var. Biz eğer dünya liderliğini oynayacaksak Türkiye sınırlarından çıkıp kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Bununla alakalı gerekli teknolojiyi ve teknik yapıları kullanmamız gerekiyor. Artık klasik inşaat, klasik müteahhit mantığından sıyrılıp daha kurumsal, dünya ile rekabet edebilecek, bu zamanda da teknolojiyi kullanarak maliyetleri daha aşağı çekecek, daha sağlam yapılar ama daha maliyeti aşağı çeken yapılar üretmemiz gerekiyor ki ülkemizdeki istihdamı, üretimi, gelişmeyi birlikte sağlayabilelim diye.
Emlak Metrekare izleyicilerine son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı konuyla ilgili?
Ben sizin şahsınızda bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Yakından da izliyorum sizi. Gayet başarılı çalışmalar yapıyorsunuz. Bu başarılarınız inşallah devam eder. Siz de hak ettiğiniz zirvede kalırsınız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim. Geçmiş olsun.
Biraz uzun oldu ama artık.